Herkese merhabalar, ben Taha. YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hatay usulü salata yapacağız, zerzevat yapacağız. Çok güzel bir salata. Her yerde tüketebilirsiniz. Hadi hemen geçelim.
İki adet soğanım var. Sizin tarifine göre değişiklik gösterebilir. Soğanı ortadan ikiye böldüm ve ortasından ve dilimliyorum ben bunu. Bıçak tutma yeteneğim pek iyi değil. Geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. İdare edin. Ve şu şekilde dilimliyorum. Biraz ince olmasına dikkat edelim.
Evet, şu şekilde.
Ve doğradıklarımdan alıyorum. Geri kalan e, soğanları da aynı şekilde. İki tane soğan kullanıyorum ben.
Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bunlar büyük değil aslında. Bunları elin şöyle birbirinden ayırıyorsunuz. Böyle şerit şerit haline geliyor bunlar. Kolayca birbirinden ayrılıyor. Şu şekilde. Şimdi bunları bir kenara koyuyorum. Daha yapacağım bunları. Şurada benim bunu da doğrayacağım. Domatesim var. İki tane domates kullanacağım. Kabuğunu soymuyorum. Siz isterseniz soyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İki tane domates kullanacağım. Domatesin temizledim şöyle. Şu şekilde temizliyorum. Şu şekilde. Ve maydanoz kullanacağız. Evet, domateslerim kaldı. Aynı şekilde domatesleri ben şu şekilde doğrayacağım. Olabildiğince ince dilimleyin.
Evet, şu şekilde.
Evet, doğradım. Soğanlarımın içine ekliyorum. Bak. Az bir şey maydanoz ekleyeceğim. Şey bir bağ. Tamamen size kalmış. Ekleyip eklemeyebilirsiniz ama maydanoz da çok güzel oluyor. Hatay'ın her lokantasına gidersiniz.
Var bu salatadan.
Şu şekilde doğruyorum ben bunu. Elimden geldiği kadar incelteceğim ben bunu. Biraz daha ya da bu kadar yeterli. Yeterince ince. Bakın.
Evet, hazır. Son olarak e, sumak ekliyorum. Hatay'a. Pardon, Hatay'a özgü değildi bu. Salata Hatay'a özgü. Sumak her yerde bulabilirsiniz marketlerde. Ve yeteri kadar tuz ekliyorum içine. Şu şekilde. Ee, koymak zorunda değilsiniz. Ama eğer içine limon koyarsanız çok güzel olacaktır. Şöyle iç çekirdeklerini ayırıyorum limonu. Bir adet limon. Şöyle sıkıyorum üzerine. Bakın. Evet, şu şekilde ben bütün malzemeyi bir araya getirdim. Şimdi ben bir kaşık yardımıyla bunu iyice karıştırıyorum. Evet, salatamız hazır, şu şekilde oldu. Bunu ekmekle, çatalla tüketebilirsiniz. Mangalın yanında tavuk şiş, kebapların yanında tüketebilirsiniz. Çok güzel, böyle de yiyebilirsiniz. Ekmekle de çatalla da zaten söyledim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.